Yaşındayken fark ettik.
Nasıl fark ettiniz?
İletişim kurmuyordu, konuşmuyordu. Devamlı işte tesbih, ip gibi şeylerle oynuyordu.
Çevirir.
Seslendiğimiz zaman cevap vermiyordu.
Evet, çok tipik belirtiler. Şu anda ne durumda efendim?
Hiçbir şu anda rehabilitasyona gidiyor, duyu terapisine gidiyor. Yalnız gene sağa sola zarar veriyor. Bir ağlama nöbet.
Konuşma başladı mı efendim?
Konuşma yok.
Peki. Peki. Aytuğ Bey, ben aslında çok istediğim bir şey var, idealimde bir şey var. Böyle küçük çocuklardan birini keşke hani bir program esnasında başlasak da bir yıl içerisinde bütün aşamaları göstere göstere
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
üstlensek.
Siz üstlenin, siz üstlenin.
Biz buna hayır demeyiz ki.
Biz sonuna kadar yanındayız.
Ben gerçekten çok isterim. Çünkü şimdi iyileşenleri gösterdiğimiz zaman hayal gibi geliyor insanlara.
Evet.
Ama ben hani böyle bir ilki gerçekleştirip herkesin gözünün önünde
Peki İrfan Bey, torununuzun adı ne? İsmi nedir torununuzun?
Ne diyeceğim?
Heyecanlı.
Kerem Marangoz.
canım benim, heyecanla.
Ceren.
Heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Tabii tabii. Ceren, nedir efendim? Kerem.
Kerem Marangoz.
Tamam. Kerem Marangoz. Şimdi İrfan Bey, bugün belki de sizle beraber hepimizin şanslı günü. Biz hocamıza şöyle kendisi teklif etti. Biz de sonuna kadar yanındayız.
Evet.
Bir kere Kerem'i bir görüştüreceğiz. Onlar görecekler.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz yanlarında olacağız. Bu görüşmeden sonra neler olabileceğini onlar bize söyleyecekler. Ondan sonra da Kerem'in tedavisini üstlenecekler. Biz de onu aşama aşama göreceğiz ve inşallah bu stüdyolarda Kerem'in ilk halini, son halini, otizmin tedavi edilebilir bir hastalık olduğunu sizin sayenizde göreceğiz.
Evet. Evet.
Anlaştık mı?
Çok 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 teşekkür ediyorum.
Evet.
Babam aradı, böyle böyle otizm tedavi ediliyormuş dedi.
Evet.
Ben de açtım böyle, çocukları gördüm. Bir umut oluyor insanda. Çocuğum daha küçük olduğu için de inşallah, inşallah nörolojik problemi çok etkilemez Kerem'i.
Onun da düzenlenmesi için hekimlerimizle işbirliği halinde zaten gereği yapılacak.
Çok teşekkür ediyorum.
Yani şu ana kadar zaten yapılmış olması gereken bir sürü şey var. Yani en basitinden bir kansızlığı var çocuğun.
Evet,
O bile olduğu gibi duruyor.
evet.
Dolayısıyla da bütün bunlara el atılması lazım zaten.
Çok çok teşekkür ederim.
Çok yönlü bir çalışmayla inşallah gelebileceğimiz
Kerem gerçekten çok şanslı bir çocuk. Ben de çok şanslı bir anneyim. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun sizden. Çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Umarız iyi dileklerinizi işimiz bittiğinde çok daha iyi alırız.
İnşallah, İnşallah,
Hep birlikte diğer örnek çocuklar gibi sizin çocuğunuz da bir misyon üstlenir, örnek bir çocuk olur.
İnşallah, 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 İnşallah.
Bizim de temennimiz odur.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
15 aylıkken biz çocukta farklılıklar olduğunu fark ettik. Konuşmuyordu. En belirgin özelliği adına seslendiğimizde cevap vermiyordu, dönüp bakmıyordu.
Kerem.
Bana, babasına, çevredeki hiç kimseye bakmıyordu. Bir tane 5 yaşında abisi var şu anda. Onunla oynamıyordu. Sanki evde yokmuş gibi davranıyordu. Tamamen kendi dünyasındaydı. Tesbih, ip, hatta vitrinin kabloları, bunları kopartıyordu. Bu tarz şeylere takıntısı vardı. Dönmeleri vardı. Onun dışında yürümüyordu. Yani yürüyordu ama elinden tuttuğunuzda hemen kendini yere salıyordu. Gevşek bir çocuktu. Kasları çok güçlü değildi. Bu tarz sebeplerden dolayı çocuk psikiyatrına götürdük. Orada çeşitli testler yapıldı ve otizm teşhisi kondu. Tabii bunu duyduğumuzda biz yıkıldık çünkü otizmin tedavisi olmadığını, tek çaresinin eğitim olduğunu söylediler.
Kerem'in bize başvuru nedeni olan otistik özelliklerinin yanı sıra daha önce yapılan tetkiklerini araştırdığımızda kranyal MR denilen baş MR'ında beynin orta lobları olarak adlandırdığımız parietal loblarında miyelinizasyon sorunları, yani sinir ileti sorunları olduğunu gördük. Bu nedenle Kerem'e uygulanması gereken diğer terapilerin yanı sıra sinir iletimini güçlendirici terapilere de ihtiyaç bulunmaktadır.
Bu 15 gün içinde Kerem mucize gibi değişti. O hırçın Kerem gitti, yerinde duramayan Kerem gitti. Bizimle birlikte yürüyebilen, oturabilen, komut alabilen Kerem yerine geldi. Gerçekten inanamıyorum, mucize gibiydi her şey.
Eğitim süresince burada değildim. Sadece 3 gündür buradayım. Ama gelip gördüğümde gerçekten hani bir sürpriz gibi karşıma çıktı. Bana sarıldı. Sakin bir şekilde yanımda durdu. Hani sanki bu Kerem bizim Kerem değil de başka bir Kerem'miş gibi davrandı. Çok mutlu oldum onu öyle görünce.
Ne güzel haberler değil mi Aytuğ?
Sen konuş, ben konuşamayacağım. <clears throat> Yani hakikaten müthiş bir şey. Ne diyeyim, diyecek hiçbir şey yok. Şimdi Ebru Hanım telefonda, Ebru Seda Marangoz, Kerem'in annesi. Alo. Günaydın efendim.
Merhaba hocam, nasılsınız?
Vallahi çok iyiyiz, <laughs> çok mutluyuz. Yani Kerem'in sizin ellerinizden tutup yürüdüğünü gördüm. Zaten dünya tatlısı bir oğlunuz var. Hani burada biraz gözyaşları içinde seyrettik şeyi, VTR'yi ama hakikaten çok fark oldu mu 15 günde siz de söylüyorsunuz ama inanamıyor insan 15 günde bu kadar fark olur mu diye.
Çok teşekkür ederim.
Ben de gerçekten inanamıyorum. Şimdi izlediğimde tekrardan ağladım. Kerem ilk gün gittik terapi aldık. İkinci gün kahvaltı ederken hiç zeytinin çekirdeklerini çıkarmazdı. Zeytinin çekirdeklerini çıkarmaya başladı. 15 gün içinde Kerem artık yürüyebiliyor. Bebek arabasına bağlı değil. Biz onunla her yere yürüyebiliyoruz. Artık komodumuzu alıyor, dur dediğimizde duruyor. Bunlar çok güzel gelişmeler. Daha çok bakıyor. Kerem dediğimizde dönüp bakıyor. Bizim farkımızda kardeşinin, benim, babasının. Tabii biz de orada çok güzel bir eğitim gördük. Kendimizi eğittik. Ve onların sözlerini tutarak onlara...
Tabii eğitim aslında her iki tarafın.
Alo.
Evet evet, pardon, ben dinliyoruz efendim sizi.
Aynı şeyleri evde de uyguluyoruz ve her geçen gün Kerem biraz daha fazla komut almaya başladı. Kerem'i bezden kurtardık. Şu anda artık altı bağlanmıyor. Tuvalete gidip yapıyoruz. Kerem artık o bebeklik günlerinden çıktı. En önemlisi bu. Ben inanıyorum Kerem otizmden kurtulacak. Çünkü ben orada kurtulanları gördüm. Konuşanları gördüm. Kerem'den daha kötü durumda başlayanlar varmış. Aileleri anlattı. Ve şu anda konuşuyorlar. Otizmle hiç alakaları bile yok çocukların. Hatta mezun ettikleri bir çocuğu gördüm. Şahit oldum orada. İnşallah Kerem için de aynı şeyler olacak.
İnşallah.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum size,
Vallahi
Ne demek?
Neşe Hanım'a, ekibine, babama, herkese çok teşekkür ederim.
Vallahi burada aslında dedeye en çok değil mi teşekkür etmek lazım.
Evet, biz ona da sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Çünkü hakikaten bizi burada o kadar etkiledi ki o telefonuyla. Neşe Hanım hemen anında kendiliğinden gönüllü oldu. Hepinizi, bütün aileyi öpüyoruz. Hepinize sevgilerimizi gönderiyoruz biz. Şimdi müsaade ederseniz bir de Neşe Hanım'la konuşalım. Bu işin mimarıyla da konuşalım. Biz bu tedavinin başarısının devamını diliyoruz. İnşallah Kerem her şeyiyle normal bir hayata kavuşur.
İnşallah. İnşallah stüdyomuza bile bekleriz Kerem'i.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Neşe Hanım, çok teşekkür ederim. Neşe Hanım, bizi duyuyor musunuz?
Duyuyorum Aytuğ Bey. Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Merhaba.
Merhaba. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Hani ben böyle çok büyüklerin elinden öpen ama evet oldum.
9 düğüm oldu değil mi?
Sizin elinizden öpüyorum. Hakikaten teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Sen devam eder misin?
Estağfurullah.
<laughs> Dinliyoruz sizi Neşe Hanım.
Umuyorum tabii 2 yıllık bir süreç var önümüzde. Adım adım hep birlikte Kerem'in gelişmelerini izleyeceğiz. Ne yazık ki hani bizi birazcık Geride bırakacak bir miyelin kılıf problemi var ama onun da üzerine gidiliyor, otizme eşlik eden. Zaman bize çok güzel şeyler getirecek, hep birlikte göreceğiz diye düşünüyorum.
İnşallah.
Tabii bu hani mimarı dediniz, ben sadece tek başıma bu işin mimarı değilim. Ciddi bir ekiple çalışıyoruz. Biz bir kum tanesiyiz bu işin içinde. Umuyorum herkes için, bütün çocuklar için elimizin erdiğince, gücümüzün yettiğince aynı şekilde başarılı oluruz.
İnşallah, inşallah. Canı gönülden tüm dediklerinize katılıyoruz ama hani mimarlık konusunda da haksızlık etmeyin bence kendinize.
Evet, çünkü bu işin koordinasyonunu yapan sizsiniz, bir araya getiren sizsiniz ama ekibinizi kutluyoruz. Oradaki başarılı çocukları daha önce biz de görmüştük, şahit olmuştuk ama Kerem'in annesi 15 günde bile inanılmaz bir
Evet.
Baba şaşırmış, evet.
değişikliği. Evet, yani şu çocuğunuza ne kadar aslında hakikaten yürek parçalayıcı bir durum. Çocuğunuza hakim olamıyorsunuz ve hiçbir sözünüzü dinletemiyorsunuz. Yanında elinizi tutup yürüyemiyorsunuz. Ama bugün bunların hepsini yapıyorlar.
Evet.
İnşallah çok daha iyi yerlere gidecekler. Mutlaka sonuçlarını tekrar burada stüdyoda sizinle beraber izleyeceğiz. Çok çok teşekkür ediyoruz Neşe Hanım.
Hoşça kalın.
Ben teşekkür ediyorum Aytuğ Bey. İyi yayınlar diliyorum
Sağ olun
Çok sağ olun, teşekkür
tekrar. İyi yayınlar.
efendim, sağ olun.
ederim.
Evet. Fevzi Bey, sağ olun, burada bizde kaldınız, gördüğünüz gibi biraz, biraz duygusal oluyor bizim işler.
Ama ne kadar güzel. Çaresizliğin içinde bir çare.
Evet.
Aslında çare var ama onu bilmiyor. Siz